Evet, bir tane kara yılan avımız var. Onu yakalayabilirsem uzaklaştıracağım. Çünkü bizimkiler çok korkuyor ve köylü zararlı sanıp öldürmek istiyor. Kim gizlice gidebilirsem aşağı indi atacağım. Elimle yakalayacağım onu. Çok hızlı. Aha. Aha, burada. <laughs> Nerede lan? Ha. Nereye uçurdum ben bunu? Allah Allah.
Heh, burada. Burada. Tamam. Tamam, burada. Dur. Sakin ol. Sakin ol. Basmadan şöyle. İncitmeden. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Üf, işte bunun da bu kötü huyu var. Çok kötü kokuyor. Bunu. Çok kötü kokuyor. Bunu uzak bir bahçeye atacağım. Yoksa bizimkiler bunu öldürecek. Bu su yılanı, yani garanti vermiyorum ama %99 zehirsiz. Fareyle besleniyor. Bahçeye çok güzel bir katkısı var. Bana kalsa hep salacağım bunu ben ama bizimkiler korkuyor, öldürüyor. Köylüler. Annem de korkuyor. Şimdi uzak bir yere salacağım. Tam sabah iki tane daha vardı. Onları kaçırdım. Bunu bekledim, yakaladım. Hadi git, bir daha gelme, atıyorum seni aşağıya. Hadi. Hadi şöyle bırakayım. Hadi git. Tamam. Neyse. Çekmeye devam etsin. Bu çok kötü bir koku salgılıyor. Yani uzaklaştırmak için normalde eldiven alıyorum elime de, ameliyat eldiveni. Kokusu da zor çıkıyor. Bir kere bundan 2,5 metrelik yakalamıştım. Çuvalın içine koymuştum onu. Elime kokuyor kokusu. Elimden. Böyle daha çok avlarımız olacak bu sene. Uzaklaştırma avları tabii. Hep alabalık ve aşı videoları çekmeyeceğiz tabii. Böyle yılan videolarımız da olacak. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni desteklemeye devam edin. Allah'a emanet olun.